Pazartesi sabah 4.17'de maalesef böyle dünyanın en büyük afetiyle karşı karşıya geldik. Ben İstanbul'daydım o gece. Sabah haberi alır almaz hemen ilgilileri ayağa kaldırdık ve sabah erken saatlerde 110 tane arama kurtarma personelimizle birlikte Adıyaman'ın geldik. Sabah 9'da biz Adıyaman'daydık. Hemen bütün arama kurtarma uzmanlarımızı hemen şehre yaydık. Ama tabii durum hakikaten tahmin edilebilecek kadar kötüydü. Maalesef daha enkazın altında olanlar, canını kurtaranlar, tabii ki bir planlamamız var bizim. Afet acil eylem planımız var. O çerçevede bütün her tarafı harekete geçirdik. Hatta o gün öğle saatlerinde 7.6 şiddetine de yine biz burada binada toplantı halindeyken tam organizasyonu, koordinasyonu sağlamaya çalışırken yakalandık. Tabii aradan 15 gün geçti. Tabii her geçen gün biraz daha iyi olduk. Tabii ilk o anda biz bütün bakanlığımızın en büyük avantajı bizim Türkiye'nin her tarafına yayılmış binlerce şantiyemiz var. Biz bütün bölgelerdeki şantiyelerimizi bu afetin yaşandığı illere hemen sevk ettik. 11 ilimizde de çok güçlü bir şekilde buralara müdahale etmek için araçlarımızı sevk ettik. Ama tabii ilk anlarda enkaz altında canlı olduğu için o iş makineleriyle müdahale edemiyorsunuz. Çünkü herhangi bir yanlış harekette can kaybına sebep olabiliriz. Ama büyük bir özverili çalışma yapıldı. Yani o yaşam koridorları ortaya çıkarıldı. Binlerce vatandaşımızı enkazın altından çıkardık. Ama maalesef çok sayıda da kaybımız oldu. Yani depremin üzerinden 7 gün geçtikten sonra bile bir önceki pazar günü tam 12 vatandaşımızı enkazdan canlı kurtardık. Zorlu bir süreç yaşadık. Hele ilk 5 gün burada müthiş bir soğuk vardı. Yani kışın en zor günleri, yani Adıyaman bu kadar soğuk olmadığını hiçbir zaman söyledi vatandaşlarımız buradakiler. Ona rağmen hakikaten burada bir anda aynı gün içerisinde tam 30 bin tane kurtarma, yarama kurtarma personeli, bunun yanında gönüllüler, ya binlerce jandarma, asker, hepimiz burada topyekun buradaydı. İlk andan itibaren hakikaten Milli Savunma Bakanlığımız bütün personeliyle buradaydık. Bütün hep vatandaşımızla beraberdik. Yani her geçen gün biraz daha iyi olduk. Yani afetin 4. gününde burada fazlasıyla iş makinesi, fazlasıyla personel, fazlasıyla gıda hepsi vardı. Ondan sonra bir düzenimizi oturttuk ancak 3. 4. gün oturttuk ve ondan sonra bir taraftan arama kurtarma çalışmalarımız, bir taraftan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılama doğrultusunda çok önemli çalışmalar yaptık. Bugün 15. gün. Burada bir disipline edildi bütün her şey. Arama kurtarma çalışmalarımız geçen hafta bitti. Bir taraftan enkaz kaldırıyoruz. Bir taraftan yeni konutları planlıyoruz. Bir taraftan Konteyner kentlerimizin altyapısı bitti. İnşallah yarın itibariyle konteyner kentlerimize çadırlardan vatandaşlarımızı transfer edeceğiz. Çadır açısından da Adıyaman çok avantajlıydı. Biz merkezde özellikle çadırı fazlasıyla karşıladık. Çünkü şu anda bile o hakikaten bir haftadır çadır kentlerde boş çadırlarımız var. Biz KYK yurtlarımız sağlam binalarını, sağlam raporunu alır almaz vatandaşımızı açtık. Orada da şu anda boş kapasitemiz var. Orada da vatandaşlarımızı misafir etme imkanımız var. Köylerden talep geliyor. Geldikçe çadır gönderiyoruz. Hayvan çadırları gönderiyoruz. Köylerde durum pek iç açıcı değil. Dün tamamen biz köylerdeydik. Yine vatandaşlarımızla birlikte olduk. Ama zor bir süreç. Bugüne geldiğimizde yani vatandaşımızın ihtiyacı doğrultusunda bütün tedbirlerimizi almış bulunmaktayız. Hakikaten milletimiz çok büyük bir teveccüh göstererek bu işi sahiplendi. Bizi ilk günden itibaren büyük bir yardım sağanağına tuttu adeta. Şimdi onları da biraz biraz düzene sokuyoruz. Vatandaşımızın ihtiyaçlarının sınıflandırıp daha da kalıcı ihtiyaçlar ve daha da düzenli bir hayata geçişin izlerini yansıtmak için de burada önemli çalışmalar yapıyoruz. Bir taraftan işte ticaretler dönsün, hareketlensin diye dükkanlarımız, bazı fırınlarımız faaliyete geçmeye başladı. Yine diğer bütün esnafı da teşvik ediyoruz. Burada bir hareketliliğin ve yaşantının, yaşamın olması için. Çadırlarda yoğun bir hareketlilik var. Tabii çadırlarda bu kış günlerinde yaşamak hakikaten zor ama hem sobasıyla hem diğer ihtiyaçlarıyla da vatandaşımızı memnun etmek istiyoruz. İşte bundan sonraki sürecimiz konteyner kentleri bir an önce kurup vatandaşımızı oraya almak. Yarın itibariyle de o süreci başlatıyoruz inşallah.
Efendim aslında siz de belirttiniz. Bölge halkına mikrofonu uzattığımızda da aslında bu söylemi aslında hep dile getiriyorlar. Yani devlet millet el ele verdi ve buradaki yaralar sarılıyor. Devletimiz ilk andan beri bu noktada afet bölgelerinde aslında şunu da merak ediyoruz biz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı ekiplerin de yine bölge için seferber olduğunu biliyoruz. PTT olsun, havalimanları olsun, karayolları, demiryolları olsun ne gibi yardım kampanyaları düzenlendi?
Bakın bu depremden etkileyen 11 ilimiz içerisinde bizim karayollarının sorumlu olan tam 10.000 kilometre yolumuz var. Bakın bu kadar 10.000 kilometre yol içerisinde bu kadar büyük bir depremden sadece iki tane yolumuz ilk gün etkilendi. Onu da kısa sürede toparlayıp hizmete verdik. Yani bu kadar büyük bir afetten bile yollarımız etkilenmedi diyebiliriz. Yollarımız her zaman vatandaşımızın bütün ihtiyaçları için hizmete seferber olduk. Bütün karayolları ekipleri böyle kılcal damarlar gibi vatandaşımıza ulaşmak için en büyük avantajımız bizim. Aynı şekilde hava yolları burada büyük bir disiplin içerisinde vatandaşlarımıza müthiş bir hizmet verdi. Hala daha da vermeye devam ediyor. Yaklaşık 400 bin vatandaşımızın bu bölgelerden, depremden etkilenen bölgelerden transferlerini sağladık. Hala daha da devam ediyor. Yine kargo uçaklarının buraya gelen yardım ve diğer yabancı misafirlerimizin, dostlarımızın buraya gelmelerinde yine havalimanlarımız çok başarılı bir operasyon geçirdi.
Hatay Havalimanımız etkilenmişti. Onu da kısa sürede tamamlayıp hizmete verdik. Orası da çalışıyor. Demir yolları çok büyük çalışma gerçekleştirdi. Özellikle demir yollarının istasyonları vatandaşlarımızın barınma yeri oldu. Yine trenlerimiz vatandaşlarımızın bütün ihtiyaçları için açıldı. Ve de şu anda hem hava yolundan hem karayolundan ve demir yolundan buradaki bütün lojistik ikmaller gerçekleştiriliyor. Konteynerler demir yollarımızdan önemli bir istifade ediliyor. Ayrıca İskenderun'da, Hatay'da denizden çok büyük operasyonlar gerçekleştirdik. İskenderun limanındaki yangını yine kıyı emniyetimizin o dünyanın en gelişmiş gemisi olan Nene Hatun gemisi çok büyük bir özverili çalışma sonucunda söndürüldü. Yine denizden hem transferler hem de tahliyeler yapıldı. Şu anda da kruvazör gemisi yarın itibariyle İskenderun'a yanaşacak. İnşallah binlerce vatandaşımızı kruvazör gemisinde 2 aylık bir süreyle misafir etme imkanına da kavuşacağız. Hakikaten devletimizin bütün kurumları, yani sadece Ulaştırma Altyapı Bakanlığı değil, yani bütün Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan İçişleri Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, yani bütün bakanlıklarımız, Sağlık Bakanlığı, Orman Bakanlığı topyekün seferberlik halinde vatandaşımızın, milletimiz için çalışıyoruz. O yüzden hakikaten bu zorlu günleri kenetlenerek üstesinden geleceğiz. Ondan kimsenin şüphesi olmasın. Burada sadece kayıplarımız geri getiremeyiz ama diğerlerini bir yıl içerisinde eskisinden çok daha iyi hale getirmek bizim görevimiz ve onu yapacağız. Geçmişte yaptıklarımız bunun zaten ispatı. O yüzden vatandaşlarımız biraz sabır ve zaman gerektiriyor. İşlerin daha eskisinden daha iyi olması için.
Efendim, değerli katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.